Merhabalar, ben Kemal Çelik. Bizi bu güzel fuarımıza Hakan Bey, firma sahibi, Aksu Ticaret, Aksu Kaynak ve ekipman aletlerini satan firmamız.
Kaynak.
Hoş geldiniz Hakan Bey. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Burada e, sizi görmekten çok mutlu oldum. Türkiye'nin en büyük, en köklü firmalarından olan Nuriş'i burada görmek bizi onurlandırdı, gururlandırdı. İstanbul firması olarak ben ziyarete geldim. E, ama Nuriş'in artık Türkiye'deki yeri tartışılmaz. E, sizi çok beğenerek ve gururla izliyoruz. E, sektörümüzde duayen firmalarında olmanızdan dolayı sizin başarılar diliyorum size.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, biz de kendi ekipmanlar konusunda, Aksu Kaynak ekipmanlar konusunda işte kaynak kablosu, gaz armatürleri, kaynak pensi grupları falan üretim yapıyoruz. İnşallah bundan sonra sizlerle beraber yol almaktan mutlu olacağız inşallah.
İnşallah. Hakan Bey, e, sizleri çok iyi biz de takip ediyoruz. Güzel bir yol gidiyorsunuz ve güzel bir haritanın içindesiniz.
Evet.
Bakıyoruz, ürün yelpazenizi genişlettiniz.
Evet.
Daha önceden geçmişteki sadece makine bağlantılarıydı.
Evet.
Doğru mudur?
Doğrudur, doğrudur.
Ama bakıyorum şimdi saattir, ekipmanlar olsun, kablo bağlantıları, kaynak kablosu, kaynak kablo çeşitleri, güzel bir yol yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani bizleri de gururlandırıyor. Siz de bir yerli firmasınız.
Tabii ki.
Yerli firmanın Türkiye'de olması gurur meselesi.
bin dokuz yüz yetmiş yılından beri bu e, şeyin içerisindeyiz. Benim baba mesleğim. E, son beş yıldır sadece e, Avrupa'daki kaynak fuarlarına katılıyoruz. İhracata yönelik çalışıyoruz. Tabii bunun getirdiği bize e, tabii ki önemli faktörler de var. Hem ürün kalitesi anlamında hem e, sistem anlamında Avrupa'ya yakışacak mallar üretim yapıyoruz. Tabii bu da bizi sektördeki rakiplerimizin iki adım, üç adım önüne getiriyor. E, adresel anlamda yeni makine parkurlar için e, siparişler veriyoruz. Yeni makine parkurları yapıyoruz. Tabii yeni makine parkurlarıyla beraber yeni e, Türk kaynak sektörüne e, bir şeyler vermeye çalışıyoruz. Üretim yapmaya çalışıyoruz. İnşallah başarılı oluyoruz.
İnşallah, yani daha çok yolumuz var.
Çok yolumuz var.
Beraberce bir aile olarak bu Türkiye'mizin bir gururudur.
İnşallah. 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 İnşallah.
Yani artık Avrupa değil, yerlici olmamız lazım.
Evet.
Yerli firmanın da olması bizi çok gururlandırıyor.
İ- İthalat değil, ihracatçı olmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
O yüzden e, Allah hepimize yardımcımız olsun.
Amin. Yani bu Türkiye'nin başarısı.
Evet.
Yani Türkiye'mizin ne kadar ileri gitmesi bizlere çok güzel faydalarını sağlayacağını inanıyoruz.
Aynen, çok doğru söylüyorsunuz. Çok, çok, çok haklısınız. Çok haklısınız. İnşallah kaynak sektöründe e, biz de dünyada e, yerimizi alacağız inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz Hakan Bey.
Ben çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.
Çok sağ olun. Sağ olun.